Merhaba. Bugün yeni ay açılımıyla karşınızdayım. Yalnız e, sabian sembollerinden de bahsedeceğim bugün. E, yeni ayın e, sabian sembolünden bahsedeceğim. Bunu açılımın sonunda konuşacağız. Öncelikli olarak bir e, yeni ay açılımı için üç tane kart seçelim. Bakalım bu yeni süreç neyle ilgili olacak? Yeni ay e, atılımlar, girişimler, yeni başlayacak dönem, e, bunlarla ilgili e, oluyor. Bakalım dediğim gibi e, hangi konularla ilgili olabilir? Şimdi kılıç dokuzlusunu görüyoruz. Bakın burada diğerleri sonuç kartları olarak çıkmış. Odak noktamız bu olacak gibi. Şimdi yalnız kalma korkusundan bahseder kılıç dokuzlusu. Aslında bizim fark ettiğimiz ama başkalarının fark etmediği, göremediği belki de bir şeyi biz gördük. Fakat yalnız kalırız korkusuyla desteklenmeyiz, anlaşılamayız korkusuyla bunları ifade etmekten çekindiğimizi söyler kılıç dokuzlusu. Ama ümidinizi kaybetmeyin diyor burada kılıç dokuzlusu. Asıl burada duygularınızı ifade etmezseniz ya da ne düşünüyorsanız, burada duygu ya da düşünce e, ifade etmekten korktuğumuz, endişelendiğimiz e, bir duygumuz, düşüncemiz, bir planımız vesaire bunlar da olabilir. E, ümidimizi kaybetmeden bunları söylememiz gerektiğini söylüyor. Asıl söylemezsek daha fazla üzüleceğimizi, daha fazla kendimizi yalnız hissedeceğimizi söylüyor. Belki de kendimize olan saygımızla alakalı bazı sarsıntılar yaşayabiliriz burada. O yüzden burada her ne olursa olsun sonuçları da göze alarak belki de cesurca bunları ifade etmemiz gerektiğini söylüyor. Şimdi kupa kralı var hemen yanında. Belki de bu süreç içerisinde yine e, duygularımızla sınanacak olabiliriz. Yoğun duyguların kartıdır kupa kralı. Öncelikli olarak ama bunları kabul etmelisiniz diyor. Yani görmezden gelme eğiliminde olabiliriz. Kabul etmeme, kendimizi kandırma eğiliminde olabiliriz. Ama gücümüzün yarısını bilmeliyiz ki bundan alacağız. Kabul edersek e, gücümüzün yarısını elde etmiş olacağız. Bunlar yine pozitif ya da negatif duygularla ilgili olabilir. Birini çok seviyoruzdur, hoşlanıyoruzdur. E, bununla ilgili olabilir ya da birine kızmışızdır, içerlemişizdir, kırılmışızdır. Bunlarla da ilgili olabilir. Öncelikli olarak bunları bir kabul edin. Ondan sonra da atacağınız adımlarda, alacağınız kararlarda, yapacağınız girişimlerde, tavırlarınızda, davranışlarınızda bunların etkisi olmasın diyor Kupa Kralı. E, gücünüzün yarısını da buradan alacaksınız. E, bunun neticesinde kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz ve görülecek de bu, yani fark edilecek bir şey de bu. Ama sizin kararınıza bağlı, inisiyatif sizde, kral kartı çünkü. O yüzden e, burada her iki tarafın da faydasını düşünerek e, daha vicdanlı belki de e, hareket etmemiz gerektiğini söyler Kupa Kralı ve yanında da Kılıç Prensi'ni görüyoruz. Bakın burada biraz işte kendinizi belli etmemeniz, hani yürüyüp de izimizi belli etmememiz gereken bir zamanı ifade ediyor. Çünkü e, burada belki de bakın yoğun bir şekilde bir şeyleri düşünmeniz gereken e, bir dönem olabilir bu. E, şimdi Kupa Kralı'nda da bahsettiğim gibi bu yoğun duygulardan ötürü işte o çatışmayı belki burada yaşayacak olabilirsiniz. Ee, yoğun bir, bir şekilde bir şeyleri düşünüyorsunuz. Yani geçmişten e, gelen bazı şeyler olabilir. Yani birdenbire karşınıza çıkan e, bazı durumlar, siz hatırlamaya çalışıyorsunuzdur. O yüzden yoğun bir şekilde düşünüyorsunuzdur. Ya da hiç beklemediğiniz bir konu önünüze gelmiştir. E, bundan dolayı yoğun bir şekilde düşünüyorsunuzdur. İkisi de olabilir. Şimdi burada öncelikli olarak bakın, sakin ve soğukkanlı davrandığınız sürece burada bir gerilim ortaya çıkacak. Evet, ama bu gerilim de ortadan çabucak kalkacak sizin bu tavrınızla diyor. Ama bunu yapabilmek için de, sakin kalabilmek için de belki de size zamanla kazandıracağı için sorular sorun der. Yani burada anlamaya, kavramaya kendi kendinize çalışıyorsunuz ama bunu başaramayacaksınız. Zaten telaşlısınız ya da gerilim yaşıyorsunuz içinizde. E, mümkün olduğunca burada sorular sorarak, e, iletişim yolunu tercih ederek olayı, durumu kavramaya çalışın. Bu şekilde sakinleşeceksiniz ve gerilim bir anda ortadan da kalkacak diyor. E, ve belki de uzun zamandır düşündüğünüz bazı şeylerle ilgili olarak başla butonudur da aslında Kılıç e, Prensi. Yani bunlarla ilgili e, konular olabilir. Bu kılıç dokuzuna bahsettiğim konular sizi bunlara götürecek olabilir. Yani bunları ifade edersiniz. Ondan sonra belki de kırk yaş civarında daha büyük bir erkekle bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. E, su grubu burçlarından biriyle mesela, ya da o duygu yoğunluğunu yaşarsınız o esnada ve ondan sonra da yani hızlıca düşünmeniz gereken biraz gerilim e, yaşamanıza sebep olacak Yani bazı e, durumlarda söz konusu olabilir. Ama demek ki bu dönemde e, hem duygularımızın üzerine çıkmamız lazım. Duygularımıza hakim olabilmeliyiz, e, hükmetmeliyiz belki de ve onun haricinde daha mantıklı e, davranmaya çalışmalıyız diyebiliriz. Şimdi gelelim sabian sembolüne. Şimdi sabian sembolü nedir? bin dokuz yüz yirmi beş yılında oluşturulmuş bunlar iki kişi tarafından.
Mark Edmund Jones ve de Elsie Wheeler tarafından oluşturulmuş. Elsie Wheeler bir kahin, bir rahatsızlık geçirmiş ve ondan sonra bu yeteneği kazanmış diyelim. Bu her bir burcun her derecesine atfedilmiş sembollerden oluşuyor sabian sembolleri. Dolayısıyla üç yüz altmış tane sabian sembolü var. Yani bir vizyon şeklinde aslında bu kahin her bir dereceyle ilgili olarak belirli vizyonlar görüyor. Ve de bunlar oldukça şaşırtıcı etkileri var aslında. Hani üzerine düşünecek olursak doğum haritanızda da yine derecelerinizin sabian sembollerine bakabilirsiniz ve orada gerçekten de açılım yaratıyor yani insanda bunlar. Tabii ki şuna dikkat etmek gerekiyor. Sabian sembolleri birden başlıyor ama dereceler, burç derecesi sıfırdan başlıyor. Dolayısıyla burcun derecesine bir ilave edilmesi gerekiyor. Şimdi on üç Aralık'ta gerçekleşecek olan yeni ay yirmi derece yay burcunda gerçekleşiyor. Dolayısıyla yirmi bir derece yay sembolüne bakıyoruz. Sabian sembolüne bakıyoruz. Neymiş bu? Ödünç alınmış gözlük takan bir çocuk ve köpek. Yani böyle bir vizyon gör, görmüş yani Elsie Wheeler. Şimdi bu ne demek olabilir? Bakın. Şimdi başkalarına uyan ya da faydası olan şeyi kullanmayla ilgili e, konuları ifade ediyor olabilir. Yani bu bizim elbette işimize yarayabilir ve de e, sonuç olarak iyi bir şey gibi gözüküyor elbette. E, bunu yapabiliriz tabii ki daha e, önce başkalarının kullandığı, fayda gördüğü, tavsiye ettiği belki de şeyleri kullanabiliriz. Ama bunun belirli bir sınırı olması gerekiyor olabilir. Çünkü burada bir çocuk figürü görüyoruz. Yani burada acaba tam olarak bizim ihtiyacımız olan şey mi acaba? Yani biz bunu kullanıyoruz e, ya da başkaları bundan çok fayda temin etmiş ama e, e, yani bizde mi, e, bize de mi uyacak acaba bu şeklinde bir sorgulama yapmamız gerektiğini, e, belki de artık bir noktada da sorumluluk almamız gerektiğini de söylüyor olabilir. Yani burada e, sırf belki bize zor geliyor diye, daha zahmetli diye e, biz gerçek ihtiyacımız nedir ya da gerçek gündemimiz nedir bizim acaba? Bunun hakkında çok fazla e, düşünmüyoruz, kafa yormuyoruz, kolay olanı seçiyoruz e, gibi bir durum e, söz konusu olabilir. O yüzden burada biraz daha sorumluluk almak, biraz daha kendi ihtiyaçlarımız, isteğimiz nedir acaba? Yani bunlara odaklı olmak e, gerekiyor olabilir.
Yani idare ediyor olabiliriz belki de. Yani burada e, tam olarak ne istediğimize karar veremediğimiz için e, var olanla idare ediyor e, da olabiliriz. Şimdi onun haricinde tabii burada bir de köpek var. Yani köpek elbette e, insanoğlunun sadık dostlarından bir tanesi. Elbette onunla vakit geçirmek, onunla oyun oynamak e, hani bize iyi geliyor, bize iyi hissettiriyor olabilir. Ama yine e, aynı şekilde hani bir çocuk figürü olduğu için burada buna da belki de bir sınır getirmemiz gerektiğiyle ilgili bir mesaj taşıyor olabilir. Yani bizi eğlendiren ya da hoşumuza giden, keyif aldığımız konuları konulara bir sınır getirmemiz gerekiyor olabilir. Ya da insan ilişkileri açısından da bakacak olursak, yani köpek sonuç olarak bizimle konuşamıyor ya da bize itiraz edemiyor ya da bizimle tartışamıyor mesela. Yani kolay ilişkileri mi tercih ediyoruz acaba? Bize itiraz eden ya da büyümemiz, sorumluluk almamız gerektiğiyle ilgili bize mesajlar veren, o tuşlarımıza bakan kişilerden uzak mı duruyoruz acaba? Yani bunların sorgulamasını yapmamız da gerekiyor olabilir. Tabii onun haricinde <coughs> yani burada bize iyi gelen dostlarımız, ilişkilerimizle ilgili olarak da yani iyi gün dostu da olmamalıyız belki de her zaman. Öyle mi davranıyoruz sorgulaması yapmamız da gerekiyor olabilir. Yani onların da ihtiyaçları var. Evet, bize iyi geliyorlar. Biz bir araya geldiğimizde çok güzel enerjiler ortaya çıkıyor vesaire ama acaba onlar tam olarak ne istiyorlar? İhtiyaçları nedir? Bunlara da odaklı olmalıyız. Bu konuda da belki de biraz sorumluluk almamız gerekiyor olabilir. Şimdi onun haricinde e, belki de bakın burada gözlük e, vurgusu olduğu için yani e, ve de başkasının işine ne yarayan bir şeyi biz taktık ama tam da bize uygun olmayabilir demiştim orada. Yani olan şeyleri de e, yani olması gerektiğinden farklı da görüyor olabiliriz. E, yanlış gözlük taktığımız için mesela. Yani öyle bir vurgu da olabilir. Yani bu konularda biraz düşünmek e, faydalı olabilir. Haricinde tabii ki e, buradaki sembollerle ilgili olarak e, bu yeni ay e, gündemi başka neler e, içeriyor olabilir? Mesela sokak hayvanları belki de ön plana çıkacak olabilir. Görmeyle ilgili konular, problemler, gözlük e, ortaya çık e, konuları olabilir. Ya da mesela sokakta ya da dışarıda olmayla ilgili e, konular daha ön plana çıkabilir. Yani daha çok dışarıda olduğumuz zamanlar belki de daha ne diyelim E, daha akılda kalıcı ya da daha eğitici e, e, olabilir. E, yani ders alınacak nitelikte belki de e, konularda e, gündeme gelebilir ya da oyunlar, oyun oynama e, gibi e, konularda yine bu yeni ay gündemini oluşturabilir. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.